Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle efsane bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle e, Yopmail hesapları vereceğiz arkadaşlar. Mükemmel hatta. Mükemmel hesapları vereceğiz. E, bakalım beğenecek misiniz? Şimdi arkadaşlar ben şimdi hesabımdan çıkayım. Çıktım hesabımdan. Şimdi ilk hesabımıza başlayayım arkadaşlar. Bu hesapta arkadaşlar bu hesapta search var. Gördüğünüz gibi search var. Ve beş yüz otuz üç kupa yapmış search'ı. Hmm. Hesaba bakacağız. Hatta otuz bin kupa, otuz üç bin kupa, on altı karakteri var. Dayı, Kay, Search var. O kadarcık. Güzel hesap. Güzel hesap değil aslında ama Search olduğu için güzel hesap. Şimdi bunun e, Supercell I D'ni göstereyim. y po et yomay nokta com arkadaşlar. Şimdi e, buna giriyoruz. Evet. Bunu da giyeyim. İşte maçları iyiydi. Bu hesap kilitlenmiş maalesef. Gördüğünüz gibi kilitlenmiş bu hesap. Şimdi bu hesaba gireyim. Arkadaşlar videoyu mutlaka izleyin. üç efsanevi olmayı hesabı da vereceğiz. Evet, bu hesapta böyle arkadaşlar. Bu arada bu skin budu. O yüzden hiçbir şey yazmayın. Bu karakterler yok diye. Bu da Maxi, Maxi hesap. Bunun I D Supercell I D'si nicat g iki et yomay nokta com. Evet, öteki hesaplarımıza geçeyim. Bu hesaba geçiyoruz. Bu hesapta suç mu vardı, yok mu? Bu hesapta Kuyo var arkadaşlar. Hemen bu hesap, hesabın Supercell I D'sini de göstereyim. Bununki S e s at yomai nokta com. Hemen bundan çıkış yapıyoruz. Hangi hesapta kaydık? Bu hesapta, bu hesapta Leon var arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi Y on var. Evet. Arkadaşlar beş bin kupa, Rico, Tara, Jackie falan var. Ama efsane var sonuçta. Sizin için o kadarcık hesap buluyorum. Bu hemen karşında bir yer katarsınız. Sevineyim. Şimdi Supercell adresini göstereyim. Bununki korkusuz et yomay nokta com. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, bunda kaydık. Bu hesapta ne vardı arkadaşlar ya? Bakacağım hesaba. O bu hesapta e, Gaya var, Sandy var, Ginny var ve Nani var arkadaşlar. Güzel hesap ve beş bin kupa. Bunun Supercell adresi prof et yomay nokta com. Evet, şu anda sesler gelebilir. O ne diye bakacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Nerede kaydık? Bunda kaydık. Bu da hesap ya. Bir şey hesaptı bu değil mi? He, bu hesaptı arkadaşlar. Kuyom, Nani, Cine, Bibi, Frank, Pam, Piper, Jacky var. Bunun Supercell adresini gösteriyorum. Bununki icemanetyomay nokta com. Bundan da çıkış yaptık. Hangisinde kaydık? Buna giyeyim. Bu herhalde neydi ya? Bu hesap kilitli mi? Kilitli bu. Hemen e... Hayır, bunda kaydık arkadaşlar. Yanlış bunu seçmişim. Bu arada videoyayım. Bir şey işlenmiyor biraz. O yüzden yer katarsınız sevineyim. Bu hesapta Genie var, B var ve B B var. Hemen bunun Supercell I D'sini gösteriyoruz. Bununki sedeç et yomay nokta com. Evet. Bunu da gösterdik. Şunu siliyoruz, kafamız karışmasın. Şimdi bu yer Polat diye bir hesaba giriyoruz.
Evet, bu adamı ben on bin kupa yapmıştım. Bu hesapta yirmi artı karakter var. Max, Genie, Tara, Mortis ve Mortis'in kostümü var. Arkadaşlar. Bir de orada Nani vardı herhalde. Evet, bir de Nani vardı. He, Nani var. Şimdi bu hesabın Supercell adresini göstereyim hemen. Bununki yak yak et yomay nokta com. Öteki yerine geçiyoruz. Buna gireyim. Abi bu üç efsanevi hesabı bulamadık. Ama çok hesap var. O yüzden ayrılmayın derken bunda da Jacky var. Arkadaşlar. Şunu yeni etkinliği açayım bu arada. Dur yani bu Mark yüz yetmiş dokuz taş olmuş. Evet arkadaşlar, neyse bunun Supercell adresini göstereyim yani. Bunun adresi bart et yomay nokta com arkadaşlar. Şimdi üç efsanevi hesap sonunda buna geliyoruz. üç efsanevi hesap istiyorsanız bu videoyu izleyin bence. Bir sıkıntı orada yani. He, bu hesapta arkadaşlar böyle karakterler var. Kötü karakterler hatta. Bunun Supercell adresi Abu Sit Arkadaşlar iki tane S koyun. Miami diye bir hesap var. Bu arada şarjım bitiyor. O yüzden çabuk olmam gerek. Adam maçta. Abi ya. Neyse. Yeniydi abi zaten. Yeniydi. Arkadaşlar bu videoda e, Cüstak gelirse dört efsanevi hesap vereceğim. Bir de o hesapta e, search var. Hemen şunu öldürmeye çalışıyorum. Neyse zaten yeniydi yer. Mal gibi.
Evet, bu hesapta Surge var. Surge'ü bir hesap ve Naniş var. on bin kupa arkadaşlar. Bununki de Abu Şittin ama arkadaşlar burada da iki tane T olması gerek. Öteki, öteki hesapta iki tane şey olması gerek. Bu hesaptan çıkış yapıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar o güzel hesaba giriyoruz. Bu hesabı diken görünce diken diken olacaksınız. Bu hesapta Crow, Crow, Sandy ve Spike var arkadaşlar. Şimdi bu hesabın Supercell I D'sini göstereceğiz. Heyecanlanıyor musunuz bilmiyorum. Ben heyecanlanıyorum. Supercell I D'sini gösteriyoruz. Şuna bir bakayım arkadaşlar ilk önce. Supercell I D'sini gösteriyoruz gençler. Gösteriyorum. Evet arkadaşlar, neymiş? yusuf et yomai nokta com arkadaşlar. Bu hesaba giriş yapabilirsiniz. Sonra üç tane efsanevi hesap olabilir. Arkadaşlar bu kadarcık videomuz. O kadarcık. Emekle buldum bu hesabı. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.